Tamam tamam hiç sıkıntı değil.
Ben başlarım.
Ben ben de birazcık görmüş olurum ne
Evet Cihan hocam.
Hem de bölümü izlemiş olsun.
oluyor.
<laughs>
Evet. <laughs> Ben içeride öğreniyorum. Bunu Halit dedi, bir şeyler dedim. Burada ortalık karıştı kardeşim benim ya.
Sen bu arada yarışmanın yüzde seksenini Juventus ve Madrid diyerek geçiyorsun.
Abi ama şimdi mesela her her altı tane lig varsa mesela üçünü sayacaksın ki hani mesela dönsün.
Hocam Juventus var mı? Madrid var mı? Barcelona var mı? Tamam abi. <laughs>
Şu tabii canım. Çabi Hoca geldi mesela Koreli futbolcu sordu.
Yani biraz ama
Çok yaratıcıyız. Yemek Sepeti'nin sunduğu Rivriv ile Exit'in onuncu bölümünü özel. Bugün on numara konuklarım var. Rivriv ile Exit özlendi, bayağıdır yoktuk. Ben de on numara konuklarımla geri döndüm. Bugün karşınızda Cihan Albayrak ve Emre Yıldız var. Niye bağırdım? Abi ben sana Mustafa diyemiyorum ya.
Muti de.
Muti diyorum, bir de Memre hocam diyorum.
Tamam de hiç sıkıntı yok. İkisi, yani hepsi benmişim gibi.
Ne, hangisinden mutlu oluyorsun hocam?
Ya bana liseden beri Muti diyorlar. Ben hani böyle arkadaş arasında böyle hani Musti vardır ya.
Muti. Az önce bahsettiğiniz Muti sen miydin oğlum? Benim kafam şeye gitti.
Evet.
Heyecan, heyecana falan gitti.
Evet öyle oluyor. Evet öyle oluyor. Ama yani öyle diyorlar.
Baba.
Bana Musti demiyorlar hani Muti dedikleri için öyle.
Muti daha okey bence ya.
Okey okey. Sıkıntı yok.
Yani.
Sizin için de okey.
Ben Memre demeyi daha çok seviyorum.
Tamam o da olur.
Memre.
Hepsinde Mustafa da diyebilirsiniz.
<laughs> Güzel olur.
Emre de diyebilirsiniz.
Memme.
Hocam bana ne diyeceksiniz peki bugün? Mesela beni şaşırtsanız.
Can abiciğim.
Can abiciğim mi gerçekten?
Gio- Gianni.
Gianni.
Can.
İstediğin gibi takıl. Ne diyeyim?
Gianni Van Bronckhorst.
Yani mesela bu konuşmalara böyle böyle başlayınca mesela çok samimiyetsiz bir üçlüymüşüz gibi algılanmadı mı?
Özür. Giannis Albayrakis. Ya öyle oldu be oğlum. Sabah şimdi börek yedik. Geldik böyle bir enteresan bir başlangıç.
İyi börekti.
Sen askerden geldin.
İyi börekti. Evet.
Ben bu adamı bayağıdır görmüyordum.
Evet.
İkimiz de şeyle telefon tarifle geldik falan. Otopark motopark.
O ben kendisini görüyorum. Ee, dün görememişim, o beni görmüş, işte selam vermemiş. Öyle dedi.
Ya onu kalflarından görmen lazım her yer. <laughs> Ya, ya.
Ben normalde yakalarım,
Estağfurullah hocam.
Ya.
yakalamıyor muyum her zaman?
Ama hocam masası meşguldü. Ben de rahatsız etmek istemedim.
Estağfurullah.
Hocam, hocam askerden sonra biraz çalışıyoruz galiba. <laughs>
Yani dost, yani kahve içiyorum arkadaşlarımla.
Çok özür dilerim.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Programı daha önce izlediniz mi?
Yalan söylemeyeceğim hocam. <laughs> Dün izledim. Gelmeden şeyi tarttım yani ne kadar acaba yarışabilirim, ne hani birikimim var mı falan ona baktım.
Ha tamam.
Sina ile Çabi'nin olduğu bölüme.
Evet.
Baktım ama.
Yani biraz dersine çalışman çok hoşmuş.
Dersime çalışmadım.
Ben e, tamam o, o da olur ya, en azından bir fikrin olur.
Hangi derse gireceğime baktım hocam sadece.
Hani sınav sınav salonunda önceden gitmek gibi minimal.
<laughs> Tabii.
Ben daha çok içinde yaşamak istedim bu programı.
Evet evet bana dedi ki hiçbir şey bilmek istemiyorum.
Ha izlemedim.
Sadece eğlenmeye geleceğim dedi.
Evet.
İşte o ne biliyor musun?
Ya ben burada
O bilgisizi saklamak için.
evet tabii tabii.
<laughs> Hocam bu arada ben de iddiasızım. Ama iddiasızlığımız yarışacak.
Sevindim bunu sabah duyunca, sabah bunu duyunca senin de bilmediğine biraz sevindim. Çünkü ben rezilim.
Arada, <laughs> arada mikrofondan seni görmüyorum yanlış anlama.
Hani rezillik. <laughs> Olur olur.
<laughs> Şöyle şöyle dönersin. <laughs>
Olur olur.
Mikrofonu çektim, Muti'yi vereyim. <laughs>
Biraz büyük bir mikrofon gerçekten. Normalde ben
Hocam yok ya, devasa.
ortalama diyorsun.
Hocam ben size oyunu anlatayım. on altı kutucuklu bir oyun haritamız var.
Okey.
Exit En sonu exit kutucuğu.
Hmm. Tamam.
Önce haritadan çıkan kazanıyor. Tabii çıkmak için zar atıyoruz. Attığımız zar kadar geldiğimiz kutucuktaki soruya cevap veriyoruz.
Anladım.
Abi toplamda ikinizde birer joker hakkı var.
Tamam.
Keyfin yerine gelsin joker hakkı. Sizin için birkaç ürün seçtim.
Gibi değil gibi.
Yani yemek olabilir, tatlı olabilir. Keyfinizin yerine geleceğini düşündüğüm şeyleri seçtim yemek
Tamam.
Hmm.
sepetinden. Baktın geridesin ya da öndesin.
Mod yükseltici bir joker hakkı.
Aynen öyle.
Motivasyon.
Mobbing de
Yani şey, evet.
Motivasyon.
yapabilirsin.
Keyfin kaçmasın.
Daha önce mesela biri kazandığımı, ya bir yarışmacı şey dedi, ben kazandım keyfine yiyip yeneceğim dedi. Öyle yaptı mesela.
Ha.
Kim milyon olmak ister de var ya.
Kudurtucu. Biz dostluk dostluk kazansın ya.
Paylaşırım, paylaşırım.
Ben burada e, futbol bilgimi yarıştırmaya değil, dostlarımla vakit geçirmeye gelmişim gibi
Kesinlikle.
İşte bu, bravo.
hissediyorum.
<laughs> Burada kaç tane dostum var peki?
Çok çok.
Vallahi varım. Güzel başladık.
Amasya'dan dostlarım var.
<laughs>
Aynı yerden askerlik yapmış dostlarım burada.
Fikret abi de bu arada çok bilgili bir adamdır. Joker, Fikret Hocam o zaman bu bölümü özel size şöyle bir güzellik yapayım. Joker hakkında Fikret Hoca'yı da dahil ediyorum.
Böyle mi yapacağız Fikret Hoca'ya?
Tamam olur.
Fikret Hocam nedir? <laughs> Tamam. Tamam.
Hoca destek oluyor.
Tamam tamam tamam.
Anlaştık.
Ya da direkt Fikret abi alıp eve götür. Şey, şey, o kadar da değil hocam.
Kendini şanslı hissediyor musun? <laughs> Mesela zar konusunda.
Ben mi?
Ha, mesela iyi altı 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 atarım.
E şimdi zarı buradan şey biz atmayacağız galiba değil mi?
Yok.
Ama yani senin kaderindir sonuçta.
Ya iyidir ya zar zar şansım iyidir.
Hocam kim önce başlamak ister?
Yani ben başlarım.
Hiç fark etmez. Olur.
Tabii buyurun.
Olur.
Zaten alfabetik sırayla yaparsak olmaz.
Tamam tamam hiç sıkıntı değil.
Ben başlarım.
Ben ben de birazcık görmüş olurum ne
Evet Cihan hocam.
Hem de bölümü izlemiş olsun.
oluyor.
<laughs>
Evet. <laughs> Ben içeride öğreniyorum.
Evet Cihan hocamın zarı için bekliyoruz.
Bakarak öğrendim.
Hocam bu arada şey Nietzsche'ye selamlar. Tanrı zar atmaz konseptimiz.
Evet.
<laughs> dört geldi.
Dört gayet ideal bir zar.
Cihan hocam. Aa, kuralda şeyi söylemeyi unuttuk. Her cevap için otuz saniyen var.
Tamam. Onu biliyorum bu arada.
Tamam.
Evet Cihan hocam şimdi senden otuz saniyede hem Brezilya Ligi'nde oynamış hem de Süper Lig'de oynamış. dört tane <laughs> futbolcu saymanı isteyeceğim.
Tamam abi sayıyorum.
otuz saniyen başladı abi.
Alex.
bir iki
Roberto Carlos. Oscar Cordoba.
üç
Aa,
Bir tane kaldı.
bir tane kim abi?
Gelsin aklıma ya.
üçü o kadar hızlı saydı ki dördü tak diye söyleyecek.
Ben üçüncüyü beklemiyordum bu arada.
Ben de beklemiyordum bu arada. James Franco. Denzel Washington.
Ee, abi onlar galiba e, oyuncu olabilir mi?
Durduralım. Bir süreyi durduralım. Süreyi durduralım. Abi, abi bir daha söyler misin?
<laughs> Abi bana oyuncu gibi geldiler. Ke-
Washington. Washington var. Bir tane Washington.
Abi adamlar, adamlar Hollywood oyuncusu.
<laughs>
Aa, Washington.
James Franco.
Ya sen bak.
<laughs> Abi oynamış olmalı.
Gelmiştir ya abi en azından.
Cordoba oynamadım abi ya.
Onların ikisi...
Aa evet doğru, o Kolombiyalı.
O senin o zaman bir şey söyleyeyim. Üçüncü ikiye düşürür.
Şu an on saniyesi kaldı zaten.
Evet abi.
Evet.
Abi bak bak.
<laughs> Ne abi ya?
Abi Wash- bir şey söyleyeceğim.
Şey var abi, Equalizer diye bir film var.
Washington nerede oynadı? Türkiye <laughs> Washington Türkiye'de nerede oynadı Washington?
Bir bakar mısın?
Abi oynadı diye hatırlıyorum.
<laughs>
Doğru mu? üç. Bir tane. Bir...
Denzel değil miydi abi?
Abi süreni başlatıyorum, bir tane kaldı.
Abi dur. E, Robinho gelmedi mi Türkiye'ye?
Doğru geldi.
Geldi mi? Robinho.
Evet evet evet.
Kanka kuzenimin Hotmail hesabı. Ahmet Altıre Robinho. Bak <laughs> sen tanışıyorsun Ahmet Altıre Robinho.
Hangi abi? Donaldo mu?
Evet. Yok hayır şey var ya beraber maça gittik. Evet.
Maça getirdim. Abi,
O kuzenimin evet ilk şeyi Ahmet Altıre Robinho.
Sivas Spor'a gelmedi mi?
Gelmiş olabilir.
Sivas Spor'a geldi hocam. Başakşehir'de de oynadı Robinho.
Şey Robinho ile alakalı çok büyük beklentilerim vardı benim. İlk çıktığı zamanlar işte o Brezilya ile Türkiye maç yaptığında.
Ya senin hani futbolla alakan yoktu?
Bir şey söyleyeceğim.
Robinho'yla senin nasıl?
Robinho'nun ilk çıktığı zamanlar.
Aha.
Abi Allah'a emanet. Ben bu sohbette
Robinho
Ya işte abi.
yokum.
Hayır ama
Robinho'nun ilk çıktığı zamanlar kaç? iki bin beş falan mı?
hoca ben doksan üçlüyüm tamam mı? Askerliğimi de Amasra'da yaptım.
doksan üçlüyüm, futbol bilgi yarışmasında güçlüyüm.
<laughs>
Evet.
Ama eski eskileri biliyorum yani.
Vaat etmiyorum.
Ha, Robinho'yu
<laughs>
Yani zaten var bu arada eskiler.
hatırlıyorum ve hani senin Neymar'ın benim Robinho'm öyle söyleyeyim hocam yaşla alakalı.
Anlamadım.
Bu arada
Benim kuzenim doksan dörtlü işte Hotmail hesabı açmış diyorum ya. Yani sizin jenerasyon Robinho ne yapmış size?
<laughs> ya <laughs> evet daha çok büyük beklentilerimiz vardı ondan.
Ya bu şakayı nasıl kaçırdın ya?
Ya nasıl bir şey kaçırdık biz ya?
doksan üçlüyüm, futbol bilgi yarışmasında güçlüyüm.
Kanka ben onu böyle oksitledim içimde.
Onu, <laughs> onu ben de yok sandım. Şöyle devam. <laughs> Şöyle devam ettik ona. Hocam şakalar mikrofondan görünmüyor bu arada.
Kötü müydü?
<laughs> Tamam.
Gitti.
Bu arada ilk tur için o süper.
Hocam bir şey
Evet evet.
Bir keyfim yerine geldi.
söyleyeyim mi? Sen bilgili bir adamsın.
Harika.
Ya biz bir iki soru bilelim, şükredelim bugün.
Sen rahatla kal. Rizeli dayanışması konuşacak.
Şu an ilerledim değil mi hoca? Dört. E, iki.
Hocam dört dört basamak ilerledin oyunda. Şimdi mem
Tamam süper.
Peki mesela ilerleyememiş olsaydı ben yine mesela dörde gelseydim veya aynı...
yine aynı soruyu soracaktım.
Aynı, tamam.
Aynı cevapları verirsen de sayılıyor bu arada, haberin olsun.
Ha.
<laughs>
Önemliydi.
Eksik söyledim tamamlayabiliyorsun
Evet,
Evet.
yani evet.
başlayalım abi. Mutlu hocam geliyor.
Evet.
altı. dört.
Ee, abi Alex, Roberto Carlos, Washington, bir de Robinho.
Ya.
Hafıza oyunu.
Ya yok artık ya.
Abi şansta
Arkadaşlar
Ya şi-
güveniyorum işte, kendimi şanslı hissediyorum.
bunu nasıl yaptın ya?
şimdi son söylediğim futbolcunun baş harfiyle yeni futbolcu söyleyeceğiz.
Abi geçerli.
İyi.
Ronaldo.
Adam aldı götürdü.
<laughs> Gülmek, gülmekten biraz ısındım.
Arkadaşlar ben yine anonsunu yapayım. Ee, bize saydın. Bize otuz saniyede dört tane hem Brezilya Ligi'nde hem de Türkiye Ligi'nde oynamış futbolcu saydım Mutlu hocam. <laughs> Tebrik ederim.
Hiç uzatmadım.
Assist by Cihan Albayrak.
Tabii çok önemliydi.
Score
Ama
Güzeldi güzeldi. Bu takım
Emre Yıldız.
benden de biraz, ama evet takım oyunu diyebiliriz.
oyunu dedik ama.
Benden de biraz böyle sanki çorbada tuz var gibiydi.
Abi bu adamlar bu adamlar onuncu bölüme özel el ele çıksa Exit'ten.
Gol sevinci yaparız mesela anladın mı?
Gol sevinci bu halıda
Ben hiç kucağa alınan gözünü görmedim.
En son ne zaman gol sevinci yaptın?
ya ben halı sahada düşünüyorum, çok halı saha yapmamış olabilir. Hep defans oynuyorum. Gol atmamış olabileceğimi düşündüm. <laughs> Hani şu an sevincimi olmayınca fark ettim.
Bir şey soracağım Emir ya.
Evet.
Di- golden sonra dizin üstünde kayma var ya hocam.
Sakın yapma suyun içimde.
Ya asla yapmam. Hiç denemedim bunu.
Gerek yok evet.
Hiç yaptın mı?
Yaptım. Çim
Normal çimde.
Bir başardın mı?
sahada oynarken evet.
Yaktın mı hiç mesela?
Suni'de yapmadım. Çünkü yakacağını biliyordum.
Şey oldu mu?
Tight'la denedim. Tight'ım yırtıldı. Ama çim sahada Riva'da milli takımla maç yapmıştık. Orada golden sonra kaleciyim ben ama işte yağmurlu bir oydu. Dedim ki ya çok canım çekti dedim. Korner bayrağı.
<laughs> Kaleciyim ama yapacağım dedim.
Aynen korner bayrağına doğru bir girdim.
Çok iyi.
Duramadım ama hocam.
Çok özel. Hocam evet devam edelim.
Evet, Cihan hocamın zarı geliyor.
Heyecanlıyım. Halil seyretmez yani.
Ee, iki.
Amerika'ya selamlar.
İki gelirse yapay zeka destekli mi? Üç. Cihan hocam senden otuz saniye içinde hem futbolculuk yapıp sonra da teknik direktörlüğe yol almış üç tane isim isteyeceğim.
Aa.
Fatih Terim.
Ee, otuz saniyen başladı, evet.
Ee,
Bu diğer sorudan daha basitti bence.
Evet.
şey e, Aykut.
Olur evet.
Aykut Hoca. Aykut Hoca diyelim.
Aykut Kocaman.
<laughs> Aykut Kocaman. Ee, şey Okan Buruk.
Evet. Doğru.
Çok kolaydı.
Bu kolaydı evet ya.
Bu mesela diğer sorudan bence de biraz daha şeydi. Umarım üç gelir. Farklılarını söylemek isterim.
Ha hocam şey yanlış olmuş ya. Futbolcu olup sonra hiç Kolombiya teknik direktörlük. Kolombiya Ligi.
O işte <laughs> hayır, bu
<laughs>
Yani hiç Kolombiya.
kadar kolay olmamalıydı ya.
Cordoba. Yok yok şaka hocam.
Yo, yo.
yedinci haneye kadar ulaştın.
Ya süper.
üç atman yok.
Hocam üç at.
üç atıp farklı söylesem. Bilmiyorum ki şu an.
Aynısını aynısını söyle. Ah be.
dört. Şey vardı. E, hocam Zidane diyecektim.
Hocam otuz saniye içinde bana Fenerbahçe Galatasaray derbisinde gol atmış dört tane futbolcu saymanı isteyeceğim.
Hı.
All time.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hemen.
Alex.
Doğru.
Drogba.
Doğru.
Yani.
A.
Sneijder.
Doğru. Doğru.
Sneijder.
Doğru.
Snyder mi? Değil mi hocam Snyder?
Ee,
Ne tamam.
Snyder diyorum ben de.
kanka geçen maçta kim gol attı? Dzeko, Tadic. Onlar atmış mıydı?
Tuncay Şanlı da atmıştı bu arada.
<laughs> Tuna Şan, evet.
Tuncay çok atıyordu bize ya.
Evet.
Milan Baroş.
Yani ben genelde biraz daha Fenerbahçeler aklıma geldi. Drogba da atmıştır diye düşündüm.
Bu çok kolay bir soru. Bu Fenerbahçe'den veya Galatasaray'dan bir futbolcu sayman yeterli bunun
Gerçi Sneijder dedim.
Ama hocam ben size dedim ya, bu bizimki biraz makara programı.
için ya.
Böyle
Tabii tabii.
Okey.
ekstra oturup da böyle
Okey.
Ya ben biraz gerildim bu arada zaten.
Ben de gerilmiştim birazcık.
Evet.
yani burada sadece aşırı bilgi soracağım zaman başka hani futbol yorum konuğa göre
Konuğa göre mi?
E- evet.
değil hocam. Bizim format böyle eğlenceli yorumlar
Peki mesela şeyler değişiyor mu? Bu on altı karenin içindeki soruların ne oldu?
değişiyor tabii canım. Çabi Hoca geldi mesela Koreli futbolcu sorduk.
Hmm.
Yani biraz ama
Çok yaratıcıyız.
Evet evet.
yaratıcılıktan değil de adama pozitif ayrımcılık gibi hissettirdi birazcık.
Xabi'nin Koreliliğine... <laughs> Evet. Yani direkt Asya deseydik.
Orhan Hoca'yla Ekin'i aldık. Mesela onlara da magazinsel sorular da sorduk.
Magazinsel derken futbol magazinsel.
Ronaldo'nun kız arkadaşlarını sorduk. Kaç?
İki tane var bende zaten. Başka.
Ronaldo mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Daha fazla saydılar. Varmış bayağı. Sharapova ile sevgiliymiş Ronaldo, biliyor musun? Ben bilmiyordum.
Ne diyorsun? Hangi Ronaldo?
E kim olacak?
Cristiano Ronaldo.
Aa oğlum bir sürü Ronaldo var.
E Şarapova'yla da kim sevgili olacak kral? Şimdi biz mi sevgili olacağız? Şaşırtmadı o kadar da yani bilmiyordum.
Ama Cihan Hoca olabilir.
Sharapova'yla bir, bir, bir yükseldim Sharapova deyince hocam.
Şarapova'yla bir akşam date'i ister miydin?
Akşam date değil de Sharapova'yla bir break'de kahvaltı isterdim. Kruvasan.
Ee, abim
<laughs>
Tatlıyla başlamak isterdim.
kahvaltıcı sabah insanı çıktı.
Akşam date çok iddialı hocam.
Cihan Hocam'ın zarı geliyor.
Ben çok heyecanlıyım şu an ne gelecek.
Oğlum ben çok keyif alıyorum şu an programdan.
Kanka sen sen gerçekten e, zar tutuyor bu adam.
Oo! Ha?
Bu
<laughs>
Hayır
adam zar tutuyor.
Abi bunu elim dolu benim şu anda.
hayır Cihan Hoca. Cihan Hocam bu şöyle bir soru. Birazcık e, yoruma dayalı. Biz Fikret Hocam beğenirse geçeceksin.
Tamam.
otuz saniye içinde <laughs> Cihan Hocam bana otuz saniyede atılmış en erken altı tane gol sayar mısın?
Üstümü çıkarayım mı?
Sen söyle biz.
Ee, Maradona.
Listede yok.
Ee, abi Messi vardır.
Mm-mm.
Ronaldo.
Ona yok.
Abi Ronaldo'nun her dakika yok mu?
Aa, isim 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 sayıyorum değil mi?
Ya şöyle düşün, böyle onuncu saniyede on ikinci saniyede oluyor ya.
Orta orta sahadan alıp atan yani şey e, Prekazi. <laughs> Abi kim var ya?
Hocam Mi, Milan'da bir futbolcu vardı.
Abi o adam.
E, Inzaghi.
Hayır.
Ne, Nedved. Solskjaer onun kimi kimi sayacağım? <laughs> Ee,
Kanka yok bende. Hiç olsa bir tane vereceğim de onda
Zor bir soru.
Pele.
onu da söyleyemedik.
Hocam daha geçen Euro'da atıldı. Almanya'da bir çocuk attı.
Aa evet
Ha,
Çok erken.
ya.
o Almanya'daki o çocuk kimdi ya?
Evet.
Aa.
Aa, otuz birinci saniyeye gelmişiz.
Bitti mi?
Süremiz bitti.
Yok.
Sakın söylemeyin. Muti Hoca'ya da çıkabilir. Hazır mısın hocam?
Tam öyle hazırım ben, evet.
Evet. Geldi zarın.
Kolaylardan inşallah.
Senin bu dört sevdan ne ya?
Dört abi, normalde tek sayıları severim. Asal ve tek tabii.
Öyle mi? Askerden sonra değişti.
Yani böyle oldu herhalde.
Adam askerden sonra niye sevdiği rakam
En
O <laughs> Abi her şey, abi her şey olabilir ya.
değilsin ya? Abi Cihan hocam ne alaka?
Bak bir kere
Euro iki bin sekiz mi? on iki yaşındaydım.
Aa, güzel soru.
Biraz heyecanlandım.
<laughs> Muti hocam bana otuz saniyede Euro iki bin sekizde milli takımımızda gol atmış dört tane futbolcumuzu saymanı istiyorum. otuz saniyen başladı.
Tuncay Şanlı, Semih, İbrahim Toraman, İbrahim Üzülmez, Hamit Altıntop, Halit Altıntop.
Doğru. Doğru. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ee, <laughs> ee, tamam abi gol atmış değil mi?
Tamam say say tamam tamam say say.
Tamam. Kim var ya başka kim var? Semih var mı? iki bin sekiz.
Bir tane kaldı.
Volkan Demirel attın mı kral?
<laughs>
Oh!
<laughs> Üç.
Yok artık. Tuttu.
En bilindiği söylemedin.
En bilindiğim ya. Nihat Kahveci.
Evet. Ya ben...
Evet.
Ana benim en bilindik aklıma Nihat Kahveci gelmedi ha.
Dört oldu mu? Oldu. Evet. Dört oldu mu?
Oldu.
Vay kardeşim helal olsun.
Abi milli takımın sevdalısıyız.
Ya aynen Halit Altıntop.
Abi saydım abi.
Haluk Altıntop.
Abi o yok muydu? Ben ikisini hani bir olunca hani öbürünü de sayayım hani futbolcular artsın.
Halil hocam. Halil Hamit. Halit diye biri yok.
Abi ben mixlemişim.
<laughs> Mix.
Kendilerinden buradan özür diliyorum.
Adamlar mix zaten o.
İkis, ikisini karıştırmış.
<laughs> İkizlerdi.
Neyini mixliyorsun?
Ben bir de adlarını mixledim. Çok özür diliyorum buradan sevenlerine. Ailesinden.
Cihan hocamız geliyor. <laughs> Ailesi.
Benim arkadaşlar, benim bu arada ailem çok sever Hamit Altıntop'u.
Öyle mi? Buradan çok selam yollayalım mı?
Bir özür hareketi ver.
Yani, ya bilmiyorum.
Acaba o yüzden mi aradı? Sakın programda Hamit Altıntop bir şey demeyin.
Evet.
Ya onunla alakalı şaka yapacaksan Cihan.
Ya.
Tanıyor çünkü beni.
<laughs> Cihan hocamız gelsin.
Hamit Altıntop'tan geliyor.
Bir.
Bir mi?
Kanka sıfır atsaydı.
Hocam niye gülüyorsun?
<laughs> Sıfır atsaydı.
Böyle bir muamele olur mu hocam? Ben...
Ama bak yine güzel bir şey geldi.
Abi otuz saniye içinde Fenerbahçe ve Galatasaray derbilerinde gol atmış bir futbolcu.
İlerlemedin.
Bir futbolcu mu?
Bir tane.
<laughs> Snyder. Ve iki gol attı hem sağ hem sol. Hep onu hatırlarım ben.
Oo, bravo hocam.
Bir şey söyleyeceğim.
Volkan attı.
Sen bir de ayak da hatırlıyorsun ya kral.
Hocam şey ya.
Ayak
İkonik.
Ya tek
hatırlama.
Ha, hatırlanır ama.
maçta ha, hiç bende ayak yoktur hocam biliyor musun?
Tamam.
Ben bilekten <laughs> benim bilekten başlar hocam vallahi.
Cihan Hoca hatırladı.
Bilekten mi?
Tabii.
İyiymiş.
İyiymiş. Biz benim de.
Keşke biz de öyle olsak diyelim ki. <laughs>
<laughs> Evet. Cihan Hoca inanılmaz zor bir soruya cevap verdi. <laughs> Şu anda Memre Hocam'ın sırası.
Ee, ben kendimi biraz kötü hissediyorum. Joker kullanabilir miyim?
Tabii ki de.
Bu Joker, Joker'in niye ecza dolabı muamelesi yapıyorsun?
O
Modsal bir Joker.
<laughs> Vallahi
Keyfim yerine gelmesi lazım.
söyleyemiyormuş değil mi eczacı ya?
varım. Evet.
<laughs> Abi Joker.
<laughs> Tabii tabii.
Biraz rahatsızım da.
Evet o zaman
Joker kullanıyor şu an.
Evet.
keyfin Oo.
Bende heyecan var şu an, Joker heyecanı.
Ben e, Joker ve iki çatal rica ediyorum. Hatta üç çatal. Niye sanki?
Hocam bir Joker iki servis istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Üç çatal. Ben sanki hani bir yarışmacıların şey yapması gerekiyormuş gibi hissettiğimden öyle.
Rızkını da yiyormuş.
Joker'e sipariş ettik oğlum biz şu anda.
Evet. Üç servisli Joker rica edebilir miyim?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün gerçekten inanılmaz iki konuğum var. Birisine hangisini daha çok sevdiğimi söylemeyeceğim tabii ki ama ikisini de çok seviyorum. Birisine pankek söylüyorum. Şuradan siparişi oluşturdum. Evet. Evet, diğerine de birine tatlı söylediysem diğerine de sigara böreği söyleyeceğim. Benim de canım çekti. Tırtıklarım. Evet, yemek sepetinden siparişimi oluşturdum ve verdim. Programda görüşürüz. Evet, Memre hocamın jokeri geliyor. Keyfin yerine gelsin.
Vay.
Üü.
Vay, şaka yapıyorsun.
Üü.
Blueberry pancake.
Üü. Evet. Evet.
Ne hocam?
Blueberry pancake ama değil mi?
Aa, likapa.
İşte aynen abi, yakalaman lazım. Yok, bu kapı olmayabilir ya.
Likapa.
Yıkapa mı o?
Ben yiyemiyorum, unuttum. Evet.
Amerikan kahvaltısı fenaymış.
Hocam e, Şarapova'yla <laughs>
Ama biz üç servis istemiştik. Benim boğazımdan geçmez ki.
Hayır. Bu, bu arada bir yarışmanın çok katı bir kuralı var. Senin jokerin sadece senin jokerin.
Ya şunu mikrofona sürsek ya böyle güzel böyle. <laughs> Ne diyorsun hocam?
Şey.
Mikrofon senin tadında mı?
<laughs> Tabii tabii. otuz saniye mikrofonu bitir.
Ağzımın sulanması doğal mı?
Çalmış olacak.
Şurası bal mı? Enerji olsun be oğlum, akşam antrenman var. Ben kilo almanın peşindeyim.
Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Olmuşum, bir askerden gelmişim. Söylemek de istemiyorum kilomu, utandım kanka.
Hocam bunu yiyecek misin artık? Ben çünkü bir tane
Hocam harbi ye artık, biz seni bekliyoruz ya.
Abi canınız çeksin, mod düşüren veremiyormuşum, ne yapayım?
<laughs>
yok.
Canım ben şimdi şöyle yapıyorum. Bir tane daha yiyeceğim. Yanlış anlama.
Abicim istediğin kadar ben de bu <laughs> bu sayede ne yapıyorum? Arkadaşımın karnını <laughs> bu sayede ben de biraz daha gaza geliyorum abi.
Modumun harbi yükselme oranı gerçekten yükseldi.
Bir şey söyleyeyim. Şu ana kadarki programdaki en verimli joker olabilir.
Ya mikrofon elindeyken yemende pro-
<laughs> Abi ver mikrofonu ben tutarım.
Ayıp olmasın ya.
programa ne kadar...
Ver ben tutarım, afiyet olsun.
Rabbim.
<laughs>
Verdiğin nimetlerden ötürü şükürler olsun.
Krep mi? Şey, krep dedim.
Kanka.
Bu arada iyi duruyor pankek.
Sanki.
Kan şekerim yerine geldi. Nasıl hissediyorum?
Adam Karadenizli hocam. Sen gözleme demediğine şükret ulan.
<laughs> Bazlama değil.
Bu, e, bu bazlama ekmeğini nereden buldunuz?
Hocam pişi mi bu? <laughs>
Canım vallahi paylaşmak istiyorum.
Hiç ben e, yiyemem.
Hayır hayır.
Olmaz. O biliyorum
Vallahi paylaşmak istiyorum.
Yasak yasak.
paylaşmak istediğini.
<laughs> Hocam.
Abi acil zar atasım var bu arada. Acele et ya.
Şöyle başlayalım.
Zar atmak istiyorum kral.
Evet, Memre hocam beş attı. O zaman.
Bitiyor abi.
Oo, exit sorusuna geldi.
Exit sorusu.
Eğer cevaplarsan yarışma bitiyor. Evet hocam, çıkış sorun şu.
Evet.
otuz saniye içinde bana beş tane Emir İrivri Exit programında yarışmış beş tane konuk sayacaksın.
Abi.
Çabi, Sina, Emir.
Ben ne alaka?
Hayır şey birileri eşler var demiştin.
Hayır.
Tamam Kürşat.
Evet. Kürşat yarıştı üç.
Ee, Burak Ermurat.
dört.
Ee, H-Talks.
Hayır.
Tolunay.
Hayır.
Ee, kim olabilir? Mantra ekibinden birileri. Ee, Kadim Futbol.
Hayır.
Abi kim olabilir?
Bitiyor. Bitiyor.
Ya Kürşat'la Burak da arkadaşım diye saydı.
Evet.
Kesin çıkmış dedi.
Evet.
Son iki ve
Bitiyor. Bitiyor.
Abi Cihan Albayrak, Mustafa Emre
bitti.
Yeah!
Yıldız. Bunlar sayılıyor mu?
<laughs>
Son saniye.
Bunları sayarız artık.
Son saniye. Harbi aklına gelmedi mi?
Ya
Kürşat'la Burak'ı cidden biliyor muydun?
hayır.
<laughs>
Tahmin ettim. Hayır, onlar bir de burada değil mi? Ben öyle biliyorum. Evet işte öyle düşündüğüm için.
Burada bizden, bizden.
Burada
Çok sevdiğim bir insan yarıştı burada, biliyor musun?
Kadın yarışmadı mesela hiç.
kim yarıştı ya?
En yakınını düşün.
Efe mi yarıştı burada? Buraya Efe geldi mi?
Evet.
Benim mesela buraya Efe'nin geldiğine haberdar olsaydım Efe'yi söylerdim.
Yok zaten gelmedi hocam, şaka yaptım.
Tamam evet işte.
<laughs>
Ben hani hani şaşırırım, haberim olurdu.
Şaka şakaya bak.
Şaka beni mahvetti.
Gerek var mıydı buna şimdi? Moralimiz
Gerek
Abi geri geldim
bozuldu.
yoktu, ben aldım.
Ben buraya Efe geldi sandım mesela az önce.
ya benim.
Hocam sen bir gerildin. Ne yapman gerek?
Bir tık gerginim hocam
Sen
Ne yapman gerekiyor?
ya.
şimdi bir at da kendine gel.
Abi senin sıran zarın gelmeden önce.
Joker'imi istiyorum.
Evet. Cihan hocamın da Joker'i geliyor.
Oh be. Oh bir şekerimiz kanımız şekerimiz yükselsin ya.
Evet, Cihan hocamın Joker'i geliyor.
Memre, Joker ve ben bugün bir baraj kuruyoruz.
Ay.
Allah Allah.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bravo.
Ama şimdi şöyle bir şey var mesela. Ben şöyle bir şey rica edeceğim hocam. Şimdi şurada e, reçel var.
Tabii ki de, tabii ki de. Evet, evet, evet.
Abi sarar ya aynen bamban abi.
Tabii ki de.
Hani en azından hani gözümüz kaldı.
Abi
Yalnız o jokerime salça oluyor. Yerse kayısı oluyor mu?
bir şey diyeceğim ya.
Önce evet deyip sonra yedikten sonra.
Ben de ben de moderatörüm ya. En sevdiğim ama diyetim bozuluyor değil mi?
Ne diyeti ya?
Ölüm orucu.
Ölüm orucu. Karbonhidratı mı kestin?
Elimde çok büyük bir vakfı bir ekmeği tutuyormuşum gibi hissediyorum.
Zarınızı bir daha atıyoruz.
Zarımızı atalım.
Zardan önce çünkü Joker demişsiniz.
Çok şükür ya.
<laughs> Kral sen biraz daha at istersen.
Niye gülüyorsun? Abi niye gülüyorsunuz? Zar bu ya.
Evet Cihan hocam, bana otuz saniye içinde milli takımımızda on numara giymiş iki futbolcu saymanı isteyeceğim.
İki futbolcu.
Hı hı.
Yandık.
Şimdi böyle biri dersin on değildir mesela. Ben çok korkuyorum futbol tayfa mesela. Sen gerizekalı mısın diyecek diye.
Aa!
Yıldıray Baş... <laughs> Yıldıray Baştürk.
Abi hayır, hayır.
Tamam tamam pardon. Yıldıray Baştürk.
Abi en güncelini say.
Kanka.
Kim? Nihat Kahveci giydi mi on?
Hakan Çalhanoğlu ya.
Hakan Çalhanoğlu var evet ya.
Abi niye söylüyorsun?
Abi.
Evet, Hakan Çalhanoğlu burada on numara her yerde, evet.
Oğlum bir dur.
Evet. Adam sosyal medya bilen adam ya.
Kim var on numara ya?
Sen gel. Nasıl? Ha.
Yok, hatırlayamıyorum hocam.
Söylesene. Joker hakkında yardımcı ol.
Aklım fikrim börekte.
Ne? Bu arada geçerli sayıyoruz o zaman.
Tamam.
Aa süper.
Çünkü Joker hakkı vardı. Fikret abi değil Haluk abiden almış oldu. Yıldıray Baştürk ve...
Bunlar başı siyasetçi değil mi lan?
Başka biri gibi geldi bana.
Evet bana.
Kendisini ben bu arada bilmiyorum. Ailesine selam olsun, sevenlerine.
Eski bir eski, eski bir Yeşilçam aktörü falan değil mi ya?
Bu arada evet onu unuttuk. Joker hakkında editör desteği vardı. Bu sefer Haluk abi destek oldu. Adam söyledi.
Hocam çok, çok şey unutuyor.
Bana kimse destek olmadı.
Bence moderatör.
Ben orada tektim kanka. <laughs> Ben orada tektim.
Mütü hocamız geliyor. Ya bu adam.
Abi ben kendimi şanslı hissediyorum ya.
Zar oraya gitti lan.
Abi beni çıkartır mısınız? Alta attım ben. Aynen. Daha uzaklara. Evet. Şimdi daha garip guraba bir sorun var mı? Hani ben bilemeyeyim.
Muti hocam.
Hı.
Şu an aktif. otuz saniye içinde bana aktif. Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam eden alt takım saymanı istiyorum.
Real Madrid, Arsenal, Bayern Münih, ee, Sevilla var mı?
Adam bütün, bütün sorulara aynı cevap vererek geçti ya.
Juventus var mı?
Juventus yok.
Ee, City,
Yok.
United, Bayern vardır. Münih yok mu?
Saydın Bayern'i kim yendi geçen maç?
Pardon, kim yendi hatırlamıyorum. Abi kim var ya? Inter var.
Evet dört.
Bir tane daha mı?
İki tane.
İki tane daha. Ee, Atletico Madrid.
Aa.
Ee, hangi ligde var ya bari?
İspanya'dan var.
İspanya'da Sevilla dedim. Atletico, Atletico Bilbao.
Bitti. Bitti bitti bitti.
Abi Barcelona dedim demedim mi?
Saymadı.
Barcelona demedim mi? Barcelona dedim sandım, yemin ediyorum ya.
Demedi demedi. Maalesef
Şimdi ben de bu sefer sekiz atarsam.
çıkamadık.
Bu arada bir şey diyeceğim. Son üç soruya aynı cevapları vererek geçtin ha. Sen Ashton Kutcher dedim bir ara, farkındasın değil mi?
Doğru. <laughs> Denzel Washington dedim.
<laughs> Onu güzel yakaladım. Hadi bana bir zarda bir sekiz falan gelsin.
Evet Cihan Hocam artık bir altı hadi.
Ben zara iyi atarım falan.
Cihan Hocam iki attın.
Algoritma duydu onu.
Ne kadar ne kadar yavaş yavaş kendinden emin adımlarla.
Aynı beraberesiniz. Abi o zaman size bir şey söyleyeceğim.
Yok, bu Euro iki bin sekiz.
Eğer Cihan Hoca doğru cevap verirse size bir teklifim var. Cihan Hocam bana otuz saniye içinde Euro iki bin sekizde gol atmış iki futbolcu sayar mısın?
Ne tekli?
Hayır saymam diyor. Format bitiyor.
Ya benim bir şey soracağım. Sorular niye beş şık seninkiler iki şık ya?
Ronaldo.
Abi <laughs> milli takım.
Ha pardon.
<laughs>
Verdik ya abi, dört tane verdik ya.
<laughs>
Ya bu sorular nasıl aynı sorular ya? Bana beş tane, ona iki tane.
Ne takım mı takım mı sayıyorum?
Abi futbolcu lütfen say.
Abi milli futbolcu iki tane.
Euro iki bin sekizde gol atmış iki tane milli futbolcu çabuk. on saniyem var.
Şey e, Hakan Çalhanoğlu.
Abi Euro iki bin sekizde <laughs> Aynılarını söyle dört saniye var.
<laughs> Pardon pardon pardon. Kim var abi? Çok terledim şu anda ya.
Ya Cihan beş tane saydım lan.
Ya nasıl? Bir saniye bir dakika ya.
Lan beş tane saydım. Hamit dedik ya. Bunu Halit dedim, bir şeyler dedim. Burada ortalık karıştı kardeşim benim ya. Demedik mi Tuncay Şanlı?
Bak bakar mısın? Ne kadar terlediğime bakar mısın?
Evet. Abi heyecanlandı adam.
Hocam çok sigara böreği, çok fazla. Çok çok fazla mimik, bir şey, ışık, beyaz spotlar.
Işık.
Bir daha başa saralım mı? Yaptığımız şeyler zaten.
Benim şu programda en çok güldüğüm sekans bu.
Ya, ya bir şey diyeceğim oğlum. Emir soru sorarken bir emin değil ya.
Ama kanka bak şimdi.
Ama bir şey diyeceğim yani. Bir dakika bak şimdi İsmail yok.
Abi ben o soruyu bak nasıl bir minvalde sordum sana
İsmail Kırgız mı amına
Ya ben de rica edebilir miyim peçete? Ben kel olduğumu şimdi fark ettim.
Tabii.
Şu an aklıma geldi.
<laughs> Cihan Hocam ben o soruyu sana nasıl bir minvalde sordum biliyor musun? Hani zaten iki tane hemen sayacağım, ben teklifimi yapacağım <laughs> biliyorsun.
<laughs> Ben çok yanlış anladım bro.
Ee, Emre Hoca'nın zarını bekleyeceğiz. Evet Emre Hocam zarın geliyor.
Ya altına gelecek.
Hadi üç. dört.
Ne
Yine de.
Dört yetmez ki.
dörtmüş arkadaş ya.
Dört yetmez ki.
Yine, yine çıkıştasın.
Yeter. Babaço yeter.
Hadi çık artık.
Ya mümkünse hani iki şık bir şey olsun ya.
Bu arada kayıtlara geçsin, adam Joker'deyken editör desteği almadı. Şimdi alacak.
Ha okey.
Abi ben kaçıncı çıkışı deniyorum ya.
Doğru doğru doğru.
Viyana'nın kapıları gibi açılmadı kanka kapı.
Oğlum ben de gelemiyorum yanında, farkında mısın?
Bana otuz saniyede üç farklı Avrupa takımında forma giymiş fut, Türk futbolcu saymanı isteyeceğim.
Tamam. Hakan Çalhanoğlu.
dört tane başladı. Çalhanoğlu bir.
Nuri Şahin.
iki.
Kenan Karaman.
Vay ar. Vay arkadaş ya.
üç.
Ee, Tuncay Şanlı. Yes
Oynadı mı?
Hocam ve tebrik
be oğlum be.
Vay be, gel
ediyorum.
Yes be.
buraya gel, gurur.
Ve
Kenan Karaman'ı da dün Schalke sıfır dört şeyini izledim. Kesin oynamıştır dedim.
Yemek Sepeti'nin sunduğu Rivriv Exit'in onuncu bölümünde kazanamız,
Ya ben bitiriyoruz sandığım için böyle yapıyordum. Kendimi kutluyormuşum gibi oldu.
Geleceğim. Ben seni alkışlayacağım. Ben seni alkışlayacağım.
kazananımız Emre Yıldız oluyor.
Karnı doyanı. Karnı doyanı.
Abi çok teşekkür ederim bizi kırmadınız buraya geldiğiniz için. Çok keyifli bir bölümdü.
Vallahi ben çok keyif aldım bu arada. Ben, ben de çok teşekkür ederim bizi davet ettiğiniz için.
Benim için de gerçekten keyifliydi.
Estağfurullah.
Harika hocam.
Kesinlikle.
Sizlere kamera...
Gerçekten bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten mi?
Hiç her program aynısını diyormuş gibi oluyor. Bu gerçekten en keyif aldığım programdı.
Ya biz gideceğiz diyecekler ki ne kafa
Ya evet.
Hayır.
şişirdiler bunlar.
Ya bununla çapi çapi biraz daha iyiydi falan.
Hayır. Hayır hayır. Gerçekten en keyif aldığım program buydu.
Hocam börek geldikten sonra bize bir tane de şöyle tereyağı şey peynir, tulum peyniri getirseydiniz burayı yıkardık. <laughs> Harika. Bu arada biz de seninle ilk defa bir programa katılıyoruz değil mi?
Evet.
İlk hocam.
Hocam yıllar sonra YouTube'a çıktı adam.
Evet evet. Yani bir süredir yoktum sanırım. Evet.
Bu arada ben de uzun zamandır YouTube programına falan çıkmıyorum.
Ama makara aynı hissettirdi.
Makara devam aynen.
Özlediğimiz şeylermiş. Çok keyif aldım gerçekten.
Sen bu arada yarışmanın yüzde seksenini Juventus ve Madrid diyerek geçirdin amına koyayım.
Abi ama şimdi mesela her her altı tane lig varsa mesela üçünü sayacaksın kendine mesela dönsün.
Hocam Juventus var mı? Madrid var mı? Barcelona var mı? Tamam abi. <laughs>
Abi çok keyif aldım. Tekrardan teşekkür ederim.
Ben ben de çok keyif aldım.
Ben de hocam.
Kapatıyorum.
Yıldıray Baş, hayatımda ilk defa Yıldıray Baştürk dedim. Ee, hocam Haluk hocam senin sayende onu da anmış olduk.
<laughs> Bir şey söyle, ilklerin ilklerin
<laughs> Evet
Bravo
programı, ilklerin
evet.
Haluk abi.
programı.
Haluk abi de burada tebrik ediyorum. Yıldıray
Exit on.
Herkese çok selamlar bu arada.
Başçı'ndan dolayı. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, Yemek Sepeti'nin sunduğu Rivriv ile Exit. Bu haftalık bizden bu kadar.
Ha, sponsorlu.
Abone. <laughs>
Nasıl ya? Bize kimse söylememiş diye.
Sponsorlu kanka.
Markaj'a abone olmayı, programımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.